Türkiye'nin en büyük tarımsal sulama firması Pusula Solar Enerji olarak Kırıkkale Yahşihan ilçesi Kılıçlar Köyü'ne kurduğumuz köy, köy içme tesisi suyumuzun sonuna geldik. Tesisimizde doksan adet panel kullandık. Galvaniz çelik konstrüksiyon kullandık. Dalgıcımız çelik fan dalgıç Yıldız Su marka. Ee, kullandığımız sürücü otuz K V kırk beygir. Şimdiden köy halkımıza, muhtarımıza, satılmış abimize, Adem abimize hayırlı olsun.
Sağ ol.
Burada desteklerini hiç esirgemediler. Köy halkımıza da çok teşekkür ederiz. İnşallah yıllar boyu e, verimli bir şekilde kullanacaklar. E, tekrardan abi çok teşekkür ederiz.
Biz, biz teşekkür ederiz.
Eline koluna sağlık Mehmetciğim.
Eline koluna sağlık.
Elinize kolunuza sağlık.
Sağ ol Mehmet.
Abi memnun musunuz?
Mem memnunuz, memnunuz.
Aldığınız paranın hayrını görün. Çok memnunum.
Güle güle harcayın.
Eyvallah. Ee, peki zamanlama olarak, süre olarak nasıl, beğendiniz mi?
Çok memnunum.
Yani zamanda gelebildik mi?
Hızlı bir çalışma, erken.
Değil mi?
Erken bile bitirdiniz.
Galvaniz çelik konstrüksiyon dediğimiz gibi kullandık. Ötele levhalarımızı kullandık. Çaprazlarımızı attık. Panomuz ileride. Ayaklarımız çakma. Beton kullanmadık. Ee, olabildiğince terazide düzgün bir şekilde kurmaya çalıştık. Panomuz da ileride. Şöyle bir panomuzu da gösterelim. Bu da panomuzun iç kısmı. Panomuzun iç kısmında dediğimiz gibi otuz K V kırk beygir sürücü kullandık. Bara sistemini kullandık. Emniyet için e, plakamızı kullandık. D C sigortalarımız mevcut. Açma kapama tuşumuz. Şebekeden beslenmesi için buraya ekstradan otomat attık. Üçlü grubu otomat attık. Dalgıç koruması için otomat attık. Üçlü grup. Burada kullandığımız levhalar var. Örnek bin gerilim, dört yüz volt e, gibi çift besleme levhalarımızı kullandık. Pano talim, talimatımızı kullandık. Bu şekilde tekrardan hayırlı olsun. Rabbim utandırmasın. Hayırlı günleriniz
Amin amin.
Sağ olun.
günlerde kullanın.
İnşallah hepimiz.
E, tabii ki bizim anlaştığımız firma da aynı bizim gibi konuşmuyor, iş yapıyor.
Hepimiz.
Hep konuşanlar iş yapmaz.
Değil mi?
Tabii konuşurlar boş boş.
Az ve öz konuşuldu. Her şey güzel oldu. Daha da güzel olacak.
İnşallah, inşallah. Biz sizden memnunuz abi.
Allah utandırmasın.
Rabbim e, sizden razı olsun. İnşallah hayırlı günlerde kullanırsınız abi.
Sizden de Allah razı olsun. Sağ olun.
Sağ ol, sağ ol.
Tamam.
İçme, bilmeyen suya kavuştu.